Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, eski flörtler geri dönüyor, eski aşklar geri dönüyor. Fakat bu eski aşklar dönerken bu sefer ciddi dönüyorlar gibi göstergeleriniz mevcut. Aklınız fikriniz aşk hayatınızda olacak. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız ve uzun zamandır da bunu düşünüyorsanız şimdi bu konularda oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçeceksiniz. Fakat bu hafta bu eski sevgililerin size döndüğünü siz çok fark edemeyebilirsiniz de. Yani böyle göstergeler de var. Belki böyle ilkokul arkadaşlarınız, işte üniversite arkadaşlarınız sizden hoşlanıyordur. Siz onları çok fark edememişsinizdir. Bu hafta bu kişiler size ilanı aşk edebilirler gibi gözüküyor. Biraz maneviyatla ilgili konularda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Her şey benim başıma geliyor, her şey beni buluyor diye. Buna fazla kendinizi kaptırmamanız gerektiğini, aslında istediğinizi çok yakın bir süreçte alabileceğinizi gösteren göstergelerimiz de mevcut. Aynı zamanda aileyle ilgili konularda bu hafta odaklandığınız konular arasında olacak. Bazı küslükler varsa barışabilirsiniz. Ev alma konuları gündeminize gelebilir. Aileyle vakit geçirmekten keyif alacağınız bir sürecin içinden geçeceksiniz. Eğer eşiniz varsa ve eşinizin beklediği bir para varsa bu hafta bu konulardan da oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Kariyerle ilgili alanlarda eğer yurt dışı bağlantılı uzak yerlere taşınma konularınız gündeminizde ise bu alanlardan da oldukça güzel enerjiler alabileceğinizi söyleyebilirim. Eğer ben evden çalışmak istiyorum diyorsanız da bu hafta patronlarınızla konuşabilirsiniz.